Arkadaşlar merhaba. Bugün 23 Ağustos 2025 Cumartesi ve yabancı yarışlarda Turffontein'iz. Türk yarışları gerçekten kıran kırana Ankara, İzmir, Diyarbakır. Arada da böyle yabancı yarışlarda oluyor. Evet, 13.55'te başlıyor. Oradaki ikinci koşuyla başlıyor. Maiden 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Bir banko ile başlayacağız. 5 numaralı Midnight Flyer, Craig Zackey ile banko. Evet, 3000'in üzerinde kalmış ikramiyeler. Bu biraz iyiye işaret. En azından bankolarımız burada yerine oturabilir. Tabii ki burada 7'nin ve 8'in de geliri var. 1'in de geliri var. Yani bakın arkadaşlar, biz bankomuz bu şekilde 5 numara. İkinci koşu Maiden dişi 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 8 numaralı Tempranillo Kumalo, 7 numaralı Paradise Way, Calvin Habib, 1 numaralı Endizayo, Serena Mutley. Querar yavrusu. Ben bu atın kazanma ihtimali çok yüksek görüyorum, onu da söyleyeyim size. 3195 dolar ikramiye var. Hep 3000 üzerinde, bu çok iyi. Hele bu 4540 dolar arkadaşlar. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı oluyor. Handikap 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Evet, şimdi burada eküriler çok baskın gözüküyor. Alternatif banko eküriler, fakat böyle yani hem Sheldon 4 numara hem 2 numara, belki de ikili yapacaklar. Arkadaşlar ekürüler alternatif banko, bu 2 kere 2 4, zaten 4540 dolar. Burada AGF 1 ya da AGF 2 gelme ihtimali, muhtemelen AGF 1 gelme ihtimali çok yüksek. Rakipleri söyleyeyim, dileyen yazar. Yani düşürmek isteyenler için yazıyor. 5 numara Silver Tudor, 2 numaralı, pardon, 1 numaralı Karate Kid, özellikle 1 numaralı Karate Kid. Yani bunun dışında yani alt yok zaten burada. 5 ve 1 burada rakip gözüküyor. 3 numarayı yani bilemiyorum. Chad Little'ın bindiği safkan olabilir mi? Şu antrenörün baskısını görüyorum ben burada. Bu Van Vuren midir nedir? Tam 4 tane altı burada. E, işin ilginç tarafı ekürlerinden ziyade 3 numarayı da antrenörünü yapıyor. Böyle bir acaba şerefsizlik yapar mı ekürlerin sahiplerine bilemiyorum. Etik değil aslında bu yani. Şimdi ekürlerin sen antrenörlüğünü yapmışsın. E, tutmuşsun ekürü olmayan bir grubun Mrs. Sheva Golam. Yani bu şoparın sen gitmişsin bir de antrenörünü yapıyorsun yani. Garip ya.
Neyse, dördüncü koşu 15.40'ta. Yani kafa karıştırıcı bir şey var. Bakın arkadaşlar, her detayı biz inceliyoruz. Şimdi kimsenin aklına bu gelmiyordur buradaki bu antrenörlerin aynı olduğuna bakmak. Bazılarınızın geliyordur, ben bilemiyorum. Ama yani sonuçta net bir şey var orada. Neyse, dördüncü koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 6 numaralı Navajo Nation Lihava. Evet. 3 numaralı Fire and Flames Kumalo ve 2 numaralı Hotta Ruby Craig Zackey. Bir yazmayacağız arkadaşlar. Biz dilen yazsın. Biz bir yazmayacağız. 6-3-2. Beşinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Şimdi burada da 6 numaralı Safkan arkadaşlar Brewer'la Apranti biliyorsunuz. Hani 40 koşuda bir kazananlardan ama olsun, bu koşuyu kazanabilir, onu söyleyeyim size. 7 numaralı Clarewood Rose, Kevin Habib. 8 numaralı Blushing Bloom, Hulapo ve 2 numaralı The Last Duke. Evet. The Last Duke. Duke of Marmalade yavrusu Soli ile. 6, 7, 8, 2. Aidan Brewer. Şurada Aidan Brewer. Altıncı koşu handikap dışı 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Altıncı koşuda. Bankomuz var burada. 5 numaralı Palace Dancer. Kevin Habib'le Banko. Palace Dansözü. Evet. Handikap dişi. Bunlar böyle dişi duyunca var ya. Yedinci koşu handikap yine dişi. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. 8 numara burada ön planda. 8 numaralı Safkan Valentina Balducci. Yine Brewer'la Aidan Brewer. 6 numaralı Fair Proposal. Yani adaletli teklif. Adaletli teklif atınız. En dış kulvardan adaletli teklif geliyor. Craig Zackey biniyor üzerine. 9 numaralı Heavenly Good, Serena Mutlu ve 7 numaralı Golden Aspen Penny. Evet, 8, 6, 9, 7 arkadaşlar. 8, 6, 9 ve 7. 8. ve son koşuyuz. Handikap 3 yukarı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Şimdi burada biz 7 numaralı Safkan 2 G'yi Conor Murray ile banko atıyoruz arkadaşlar. Vercingetorix yavrusu. Yukarıda 104 gün aradan sonra 101 handikap puanı bir Potbury var.
Onu pas geçtik. 2 ve 3 numaralı safkanlar 4 numara 4 demeyeyim de arka arka kazanamayacaktır muhtemelen ama 2 ve 3 ciddi, özellikle Silent War, Common Pilot, bunlar tabii ki ciddi rakipler ama biz 2 Gai'nin Vercingetorix yavrusu Terry Rising, Terry kendi şeyleri, atları bunların. Evet. 7 banko. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Sadece 7'ye ganyan yatırmak bile bence bir şeydir. Yani herhalde bir 10-12 ganyan vardır onun. Arkadaşlar Munheim'i sadece premium seviyelere verebileceğiz. Onu yetiştiremedik. Arkadaşlar sabah olacağını söylüyorlar. Yapacak bir şey yok. Ya da sabah karşı ya da gece işte neyse. Şu anda biz de çalışmadığımız için bir şey veremiyoruz. Video yapamıyoruz. Delaware ve Saratoga hazır şu anda. Onlar tamam. Diyarbakır için arkadaşlar rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ankara ve İzmir'de Premium Star üyelere ait dedik. Evet, Turffontein'le ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi hafta sonları diliyorum ben. Rast gelsin diyelim. Yavaş yavaş ay sonuna doğru geliyoruz. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. İyi olmaya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.